Rönesans döneminin simgesi resimdir. Barokunki ise mimari. on yedinci yüzyılda din adamları artan güçlerini mimariyle yansıtırlar. Devlet adamlarının güçlerini ise yaptırdıkları saray ve şatolarda görürüz. Friz, alınlık, kemer, sütun. İlk çağ mimarisinin ögeleri bunlar. Bu ögeleri kendince yorumlar barok sanat. Bu dönemde kent ve bahçelerin de şekli değişir. İç dekorasyonun da. on sekizinci yüzyıl Fransa'sı. Duvarlarda, tavanda çiçekler, yapraklar açar. Ya da her yanı doldurur yuvarlak ve kavisli çizgiler. Rokoko'dur bu üslubun adı. Ve her yere damgasını vurarak ilerler. Biblolardan porselen eşyalara, porselen eşyalardan kumaş ve takılara kadar. İtalyan mimarisinin en önemli temsilcilerinden biri o. Borromini'den söz ediyoruz. Mimari ve heykeli Milano'da öğrenir. Sonraki durağı Roma'dır. Antik çağı inceler ama yapıtlarında etkilenme görülmez. Kendi damgasını vurur onlara. Onun eserlerinde Rönesans döneminde görülen ölçü ve simetri eğri çizgilere bırakır yerini. Mimarın en önemli eseri San Carlo Kilisesi'dir. Onun bir diğer yapıtı olan San Ivo Kilisesi, Uzak Doğu yapıtlarının etkisiyle yaptığı kubbesiyle tanınır. O her bir eser sonsuzluğun yolcularından kaldı bize. Her dönemde de onlara birileri katılacak. Artarak çoğalıyorlar.